Ediyor ve yangına ilişkin son durumu alacağız. Murat Baltacı telefon attığımızda, hemen kendisine sözü bırakalım.
Evet Fatih Çimen, şu anda yine olay e, bölgesinden biraz uzaklaştığımızı söyleyelim. Çünkü yoğun bir şekilde devam eden duman silsilesi var. Özellikle Kahramanmaraş'ın Adana yolu güzergahında başlayan yangın e, saat altı buçuk sularında başladı. Ve bu yangında şu ana kadar Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri, öte yandan Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, arazözler, bir diğer yandan İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı TOMA ekipleri de yangına müdahale etmeye devam ediyor. Özellikle yoğun bir duman kapladı etrafı. altı buçukta başlayan yangın hala devam ediyor. Resmen geceyi aydınlatan bir alev silsilesi var diyebiliriz. Bütün ekipler yoğun bir şekilde çalışıyor. Aldığımız bilgilere göre şu ana kadar bir can kaybı yok, herhangi bir sağlık problemi yok ama itfaiye ekiplerinin de zorlandığını an be an görmeye devam ediyoruz. Maalesef altı buçukta başlayan yangın hala söndürülemedi. İtfaiye ekiplerinden aldığımız bilgilere göre de sabah saatlerine yakın bir süre içerisinde de devam edeceği söyleniyor. Muhtemelen sabah saatlerine kadar yine bu görüntüleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğimizi söyleyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.
Efendim, yeni bir gelişme olursa yeniden Murat Baltacı'ya bağlanırız, sizleri bilgilendiririz.